Hepiniz zayıfsınız. Burada fiziksel zayıflığınızdan bahsetmiyorum. Bu zaten doğru. Zihinsel olarak zayıfsınız. Acıya odaklanıyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz.
Koç, belki su molası verebiliriz. Bugün hava sıcak. Bazı kızlar susuz kalmış.
Tam bir politikacısın, bağış isteyen. Maalesef su şişemiz yok. Okulun bütçe kesintileri sağ olsun.
Koç, çok üzgünüm. Yani kötü bir gün geçiriyorum anlarsınız ya. Affedersiniz, çıkabilir miyim?
Rebecca tabii ki. Üzgünüm. Daha önce bir şey söylemeliydin. Yani kendini zorlamamalısın. İyi hissetmiyorsan neden suya gitmiyorsun?
Çifte standart gerçekten berbat.
Ne demek istiyorsun?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Belki de ne demek istediğini anlamıyorum. Çünkü trigonometri ve kodlamayı bu egzersizlerden daha kolay buluyorum.
Hadi ama bunun seni güldüreceğini sanmıştım. Ne oldu?
Rebecca'ya yaptığı özel muameleyi göremiyor musun?
Pek sayılmaz.
Kalk ve hareket et.
Yani koç biraz deli ama iyi hissetmediğini söyledi.
Hasta olduğu için değil, güzel olduğu için.
Bunu bilmiyorum.
Biliyorum. Uzun zamandır güzel kız ayrıcalığı bazı kızların benden daha iyi muamele görmesine neden oldu. Ve ben başkanım, bundan bıktım.
Sayın Başkan, sus artık. Konuş konuş. Tek yaptığın bu mu?
Evet çavuş, evet.
Devam et.
Tatlılara ne oldu?
Komik.
Kurabiye yok, dondurma yok, hatta şeker bile yok. Yani nesi komik? Şakayı anlamıyorum.
Okulun başkanısın. Tatlılardan zarar ettiğimizi biliyorsun. Bu yüzden bütçe kesintileri nedeniyle kaldırmalıyız.
Keşke çikolatalı kurabiyeleri tutsalardı. En iyilerdi.
Kesinlikle favorim. Herkes onları sever. Ben almıyorum. Zarar ediyorlardı.
Üzgünüm. Üçü için biraz eksiğim.
Elinde bir sandviç, cips ve içecek var. Ama birini seçmen gerekiyor.
Emin değilim.
Bütün günün var. Ya da vardiyan bitene kadar. Ama arkandaki insanları kızdırabilirsin.
Ah, özür dilerim arkadaşlar. Benim hatam.
Belki Rebecca makyaja az harcasaydı yiyecek için daha çok parası olurdu.
Kaba olma.
Haksız değilim.
Bak merak etme. İçeceğim benden olsun.
Emin misin?
Yeah.
Çok naziksin. Teşekkürler.
Başka bir şey var mı?
Ah, hayır aslında iyiyim. Gizli kurabiyelerden yoksa tabii.
Peki. Son stoğumuzdan biraz ayırdım. Onlar götürmeden önce birkaç atıştırma kaptık.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Buyurun. İyi günler.
Tamam. Toplam sekiz dolar ediyor.
Bana bir çikolatalı kurabiye verir misin?
Üzgünüm, artık satmıyoruz.
Evet, duydum. Yani gizli stoğunuzdan.
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Güzel bir kız kurabiye istediğinde sihirli bir şekilde bulduğun kurabiyeden bahsediyorum.
Erika, hadi yemeğimizi yiyelim. Hadi. İşte
Teşekkür ederim.
Bunun ne kadar adaletsiz olduğunu göremiyor musun? Çifte standart.
Yani hayatta herkesin farklı avantajları var. Başkalarına takılma.
Bu dengesiz ve adaletsiz.
Sadece diyorum ki mesela ailen.
Ailemin nesi var?
Yani onların parası var, senin paran var. Herkesin böyle bir şansı yok. Ayrıca doğal liderlik yeteneklerin ve sosyal becerilerin var. Yani güzel olmasan ne olur? Rebecca kadar güzel olmasan yani.
Böyle bir şey demedim.
Demek istediğim kendini Rebecca ya da başkalarıyla kıyaslamayı bırakmalısın.
Bir çikolatalı kurabiye istiyorum. Güzel kızlar kafeteryada en iyi masayı kapıyor. O masada oturmak istiyorum.
Merhaba tatlım. Sunum nasıl gidiyor?
Tamam. Aslında pek iyi değil. Okul bütçesinde hala yirmi beş bin dolar açık var. Dengeleyemiyorum.
Dengelemek mi?
O parayı nasıl getirebiliriz? Okul tatlılarını, satranç kulübünü ve Amigo takımını kestiler. Başka bir şey kesmelerini istemiyorum.
Tatlım, eminim bir çözüm bulacaksın. Çok zekisin. Duşa giriyorum.
Tamam, tamam.
Anlamıyorum, bu miktar nereden geliyor? Ciddi olamazsın.
Yani temelde bir çek yazıyorum ve işimiz bitiyor. Bu ceza ve gecikme ücretini kapsıyor. Doğru. Evet. Yarın postayla göndereceğim.
Her şey yolunda mı?
Ah. Vergiler. Görünüşe göre on bin dolar borcum var.
Başımız belada mı?
Hayır. Hayır. Sadece bir rahatsızlık. Aslında tam tersi. Bu iyi durumda olduğumuz anlamına geliyor.
Ha?
Geçen yıl iyi bir yıl geçirdik. Bu yüzden biraz daha fazla ödüyoruz. Gelir vergisi kademelidir.
Kademeli mi?
Ne kadar çok kazanırsan o kadar yüksek vergi ödersin.
Daha fazla kazandığın için cezalandırılmak adaletsiz.
Eh, hayat böyle. Ama bunu seviyorum. İyi misin? Erika, hayal mi kuruyorsun?
Üzgünüm. Sadece okulu düşünüyorum.
Her şey yolunda mı?
Sadece sinirliyim çünkü. Bazı güzel kızlar diğerlerinden iyi muamele görüyor.
Öncelikle. Sen güzelsin.
Ben kızınım tabii güzel diyeceksin.
Ama bu doğru değil demek değil.
Bazı kızlar gerçekten çok güzel ve her şey onlara sunuluyor.
Belki güzel olmak için kademeli vergi olmalı.
Ne dedin?
Belki de güzel olmak için kademeli bir vergi olmalı. Biliyorsun, denge sağlamak için.
Hadi dengeleyelim. Tamam. Teşekkürler baba.
Harika haberlerim var. Dün gece bütçe açıklarımızı gidermenin bir yolunu bulmak için gece yarısına kadar uyanık kaldım. Ve daha fazla kesinti yapmak istemedim. Duymaktan mutlu olacağınız bir şey söyleyeyim. Kesinti yapmamakla kalmadım. Favori çikolatalı kurabiyelerimizi tatlı menüsüne geri getirmenin bir yolunu buldum. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı merak ediyorsunuzdur, özellikle işler bu kadar sıkışıkken yani. Güzellik vergisi uygulamaya karar verdim. Güzellik vergisi ne kadar güzel olduğunuza göre kademeli olacak. Üç kategori olacak. Ortalama görünümlü kızlar, yani yüzde doksan vergi ödemeyecek. Güzel kızlar en üst yüzde on küçük bir vergi ödeyecek ve en güzel kız en yüksek vergiyi ödeyecek. Şu andan itibaren geçerli.
Bu, okullarımızın bütçe sorununu çözmeye yardımcı olacak. Gelecek mali yıl için tahmin edilen gelirlerimize dayanarak bu vergi bütçe açıklarımızı kapatmakla kalmayacak, aynı zamanda yatırım yapmamıza da yardımcı olacak.
Ciddi olamazsın. Bu ayrımcılık değil mi?
Ayrımcılık, güzel kızlar yapmazken spor salonunda plank yapmaya devam etmen gerektiğinin söylenmesidir. Ayrımcılık ne midir? Ortalama görünümlü kızlar için kafeteryada hiç kurabiye kalmamıştır. Ama güzelseniz istediğiniz kadar alabilirsiniz ve içeceğinizi de ücretsiz alırsınız.
Bu çok adaletsiz.
Evet, adaletsiz olan şey özel muamele görmeniz. Evet, bıktık.
Müdür Matthews, bunun olmasına izin veremezsiniz. Elbette okul buna katılmayacaktır.
Sessiz olun. Sessiz olun. Şimdi Erika, bu açıkça bir tür şaka olmalı, değil mi? Erika, bunun okul kurallarına aykırı olduğunu biliyorsun, değil mi?
Aslında tüzükler açıkça belirtiyor ki başkanın, öğrenci birliğinin birinci sorumluluklarından biri bütçeyi denetlemektir. Yasal çerçevede bütçeyi dengede tutmak için. Her yöntemi kullanabilirler.
Yasal çerçevede mi? Erika.
Önerdiğim şeyin yasalara aykırı kısmı nedir? Başka sorunuz var mı?
Peki, kimlerin ilk yüzde onda ve kimlerin ilk yüzde birde olduğunu nasıl belirleyeceksiniz?
Bunu sorduğuna. Aklımda biri var.
Ben mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten ciddisin.
Evet. Neden buradayız sence?
Bilmiyorum. Belki de bunun sadece büyük bir şaka olduğunu ve aslında bir kamyon dolusu çikolatalı kurabiye çaldığını umuyordum. Bilmiyorum.
Sus. Ciddiyim. Ve biliyorsun, derinlerde bu mantıklı geliyor.
Yani belki ahlaki sonuçlar dışında.
Çikolata çalmamı mı istersin? Çikolata kamyonu yerine kurabiye mi? Ahlak?
Tabii ki hayır. Ama bu kararı birinin görünüşüne dayanarak almak, yani genel kanı onların iyi göründüğü yönünde olsa bile cezalandırılmalılar mı?
Cezalandırmak güçlü bir kelime.
Hangi kelimeyi kullanırdın?
Dengelemek. Evet, teraziyi dengeliyoruz çünkü uzun zamandır eğilmişti.
Gerçekten dengeli bir yazılım uygulaması oluşturmak için bazı durumlarda neredeyse ölçülemez nitelikleri doğru ölçebilecek bir algoritmaya ihtiyaç vardır. Bu neredeyse imkansız bir görev.
Soru şu, bunu yapabilir misin? Lütfen, lütfen.
Tamam peki, yirmi dört saat ver.
Okay.
Bana bakmayı kes.
Okay, şan şan.
Bugün keyfin yerinde. Okul bütçesi sorununu çözdün mü?
Evet, çözdüm.
Harika.
Yani annemin L E D maskesini dönüştürdüm, sonra kızılötesi sensörler ekledim ve bir yapay zeka eğittim.
Bunları anlamıyorum. Çalışıyor mu?
Evet. Muhtemelen. Oldukça eminim.
Bu sanki üç farklı şey. Yüzde yüz doğru olduğunu bilmek isterim.
Ben de öyle.
Tamam ama ben de aynı şeyi aldım. Onların aldığıyla aynı. Neden iki dolar fazla ödüyorum?
Üzgünüm. Tarayıcı okulun en güzel kızlarının yüzde onunda olduğunuzu söylüyor. Bu yüzden yemeğiniz için güzellik vergisi ödemeniz lazım.
Bu çok adaletsiz.
Kuralları ben koymuyorum. Teşekkür ederim.
Görünüşe göre işe yarıyor. Adalet nihayet yerini buluyor.
Benim için güzellik vergisi yok. En iyi kısmı? Siparişe iki kurabiye ekleyin.
Teşekkür ederim.
Lütfen bunu tekrar gözden geçirin başkan.
Ne? Sadece bir kurabiye. Kime zararı var ki?
Kurabiyeden bahsetmiyorum. Bu güzellik vergisinden söz ediyorum. Yani genel ahlaki sonuçlarının ötesinde. Bunun ters tepeceğine dair kötü bir his var içimde.
Olmayacak. Geri tepen tek şey, güzel kızların yıllarca daha iyi muamele görmesi. Daha güzel kızların daha iyi durumda olmasından bıktım. Sen bıkmadın mı?
Erika, kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırakmalısın. Kıyaslamanın mutluluğun hırsızı olduğunu duymadın mı? Hepimiz farklı avantajlarla doğarız ve başkalarına değil, kendimize odaklanmalıyız.
My Little Pony'deki Zecora gibi konuşuyorsun.
Zekora'nın kim olduğunu biliyorum ve bununla bir sorunum yok.
Her neyse. Bir dakika bekle. İzle.
Bu on iki dolar olur.
on iki dolar mı? Bekle. Bu dün ödediğimin iki katı. Ayrıca içecek ya da cips almadım.
Ah, özür dilerim. Güzellik vergisi. Hatırladın mı? Sen ve en üst yüzde bir.
Harika, şimdi sadece sandviçin ücretini verebilirim.
Öyle görünüyor.
Bir istisna yapabilir misiniz mesela?
Üzgünüm. Şu an gözetim altındayım.
Bu çok adaletsiz. Bu nasıl adil olabilir? Güzelliğim yüzünden ücretlendim. Güvenlik kameralarını ne zaman taktık?
Yeni vergi bütçede alan sağladı. Ayrıca verginin uygulanmasını garanti ediyor. Her iki taraf da kazanıyor. Hadi.
Kazan kazan mı demiştin?
bin dokuz yüz kırk bir yılının Haziran'ında, İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce F D R sekiz yüz seksen iki numaralı yürütme emrini onayladı. Biri bana bunun ne yaptığını söyleyebilir mi?
Kimse. Tamam, yürütme emri sekiz yüz sekiz iki hükümet yüklenicilerinin istihdamda ayrımcılık yapmasını yasakladı. Bu ırk, renk veya ulusal kökenle ilgiliydi. Anlıyor musun?
Güzellik suç değil. Bize vergi ödetmeyin.
Ne oluyor?
Gidip bir bakayım. Sonuçta ben başkanım.
Güzellik suç değil. Bize vergi ödemeyin.
Tamam, bu dönemde Roosevelt iç savaşı önlemek için herkesi bir araya getirmeye çalışıyordu.
Bize bir kuruş bile ödetmeyin. Güzellik asla suç değildir. Bize bir kuruş bile ödetmeyin.
İstediğiniz kadar şikayet edin ama bir önemi yok. Vergi alınacak. Bence durmalısınız. Vergiyi artırmamı istemiyorsanız.
Ne dedin sen?
Beni duydun.
Bekle. Daha iyi bir planım var. Gel buraya.
Tamam, bu on iki dolar.
Ne? Bu mantıklı değil. Dün dokuz dolardı.
Güzellik vergisi. Üzgünüm, kuralları ben koymuyorum.
Bu nasıl mantıklı olabilir? Dün ilk yüzde onda değildim. Stacy mi? Carrie? Rebecca siz misiniz?
O kadar zor tanıyorsun, öyle mi? Eğer çirkin görünmek için güzel görünmek kadar çaba harcarsak belki para biriktirebiliriz diye düşündük. Görünüşe göre işe yaradı. Vergi öderken iyi eğlenceler. Kazan, öyle mi?
Sus! Bu nasıl mümkün?
Güzellik tarayıcısı gerçek zamanlı güncelleniyor. Her gün seni tarıyor. Bu algoritmanın önemli bir parçasıydı. Kimse her gün mükemmel görünemez. Bazı güzel kızlar sade giyinip makyajlarını ihmal edince birilerinin yüzde ona yükselmesi şaşırtıcı değil.
Yani şimdi diyorsun ki yüzde ondayım. Bu.
<clears throat> on iki dolar. Teşekkür ederim.
What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is we can't stop 'cause we're living for the money. What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is Don't stop, rock the block, cause once we get started, then we just can't stop. And when you see the Lamborghini, then you know what's up. Because cheap is cheap and the talk is talk, yeah. Now we chilling on a cruise ship, take a jet to Korea, how we do it. All the players are playing the game, head is looking lame, so we started getting money and you know we stay paid. And the sounds, we go around and round and round, taking the sights and the sounds, we counting money, counting money. Ah, ah. What makes the world go round is money, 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 money. Top out that cha-ching sound like pound is. We can't stop 'cause we live it all the night.
Gerçekten işler çözmemiz gerekecek duruma geldi. Yani vergi borçlarımız ve Erika'nın okulu ile ilgili yeni durum da eklenince.
Onunla konuşmalısın.
Ona söylemen gerekecek. Ne oldu? Her şey iyi mi?
Bu ay okul ücretlerinde büyük bir artış oldu ve normalde tüm yılın ücretini öderiz ama güzellik vergisi uygulanacağına dair bir mektup aldık.
Vay, bu kadar arttığını fark etmemiştim. Aslında bazı şeyler için biraz daha paraya ihtiyacım var. Çünkü.
Bir dakika. Burada neler olduğunu anlamıyor musun? Sana daha fazla para veriyoruz. Eğitim ücretleri arttı. Zorlanıyoruz.
Bir dakika, iyi durumda olduğumuzu söylediğini sanıyordum. Vergi dairesinin bu kadar sıkıştırmasının sebebi başarımız değil mi?
Bu gerçekten fazlasıyla hafife almak. Tatlım, bak, anlaman gerekiyor. Bu güzellik vergisi yüzünden daha fazla harcıyorsun. Yeni öğrenim zammıyla birlikte her ay binlerce ekstra dolar harcıyoruz ve sadece
Bunu sürdürebilir miyiz bilmiyorum.
Tamam, peki. Ne yapalım?
Önce masraflarını kısacaksın.
Anne!
Hemen.
Realize I found my path away from home, riding the roads that's been paved a long time ago. Flying around between winds got me catching cold. So close to jump from the life I know. Mesmerized by pics on the T V show. From my town was Bound to catch my throne. Just one more shift and I know I'll be gone for long. Run, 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 run away now. Just one more shift and let me go. Run, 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 run away now. This time I know I'll be gone for long. Run, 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 run away.
Otobüse binmek zorunda kaldığıma inanamıyorum. Okul başkanıyım ve param yok. Harika.
Erika mı?
Ah, merhaba Rebecca.
Otobüse mi bineceksin?
Evet. İlk yüzde birde olmak ailem için bazı aksaklıklar yarattı. Arabamı kiralıyorlardı ve çözüm bulana kadar geri vermek zorunda kaldık.
Sıfır kilometreydi.
Bu yüzden geri verebildik. Şanslıydık. Babam bayiyi tanıyordu.
Keşke vergi sistemimiz sizin bayi kadar esnek olsaydı. Evet. Belki de güzellik vergisinden kurtulursun.
Tam bir karmaşa. Anlıyorsunuz. Hayatımda güzel kızların özel izinler aldığını düşündüm. Özel ayrıcalıklar. Özel muamele. Sanki senin gibi kızlar için hayat daha kolay görünüyor. Bu adil değil. Ama yine de güzellik vergisinin işleri eşitleyeceğini sanmıştım. Ama Shannon haklıydı. Sadece ters tepti. Anlamalısın. Bütün hayatım sana ve senin gibi kızlara hayran olmakla geçti.
Ben de sana hayranım.
Neden?
Birincisi, yani seni seven, destekleyen ve ilgilenen bir ailen var.
Eminim annem ve baban ilgileniyordur.
Babam nerede olursa olsun eminim ki o ilgilenmiyordur. Ve annem evdeyken nadiren uyanık oluyor. Beni onlardan daha iyi tanıyorsun. Ve buna ek olarak notların, ortalaman. Sadece okulun kulüplerinin başkanı değil, tüm okulun başkanısın.
Sanırım ben liderim.
Sanırım mı dedin? Kesinlikle öylesin. Yani tüm okulu güzel insanlara karşı bir vergi sistemi uygulamaya ikna ettin. Bunu kim yapabilirdi ki?
Evet ve şimdi bundan pişmanım.
Demek istediğim harika bir ailen var ve harika bir zekan, muhteşem bir kariyer ve önünde harika bir yol var. Bunu takdir edemiyorsun çünkü sana çok doğal geliyor.
Sadece güzel bir yüzüm var.
İşte burada yanılıyorsun ve ben de yanıldım. Sen güzel bir yüzden çok daha fazlasısın. O kadar çekicisin ki.
Senin kocaman bir kalbin olduğunu bilmiyordum.
Tüm bu süre boyunca senin gibi olmayı diliyordum.
Ve ben de daha çok senin gibi olmayı istedim. Hey, belki de sadece kendimizin en iyi versiyonuna odaklanmalıyız. Evet.
Shannon'ın dediği gibi, kıyaslama gerçekten tüm neşenin hırsızıdır. Herkesin minnettar olunacak farklı yetenekleri vardır.
Evet. Erika, aklını toplayıp güzellik vergisini kaldırdığın için gurur duyuyorum.
En iyisi buydu. Sana daha önce kulak vermeliydim. Özür dilerim.
Sorun değil.
Öğle yemeği benden.
Kurabiye de.
İyi bir öğle yemeği kurabiyesiz olmaz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, duruşunuzu değiştirmenize üzüldüğümü belirtmeliyim. Güzel kızların işinin daha kolay olduğunu siz söylediniz. Şimdi ise Rebecca'ya öğle yemeği ısmarlıyorsunuz.
Yanılmışım. Kimsenin hayatı kolay değil. Herkesin farklı avantajları var. Herkes mükemmel sat puanı mı aldı sanıyorsun?
Puanımı duydun mu?
Evet. Tebrikler. Yoldasın. Ama görmüyor musun? İnsanlar senin zekanı, onların da güzelliğini kıskanabilir.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Öyle olduğunu biliyorum. Bence birbirimizle kıyaslamak yerine yardım edersek hepimiz çok daha iyi durumda olacağız. Teşekkürler.
Hadi ama.
Merhaba. Merhaba dostlar.